Bir gece, YiğitAlp teleskobuyla gökyüzüne bakarken, Satürn'den gelen bir yardım sinyali aldı. Sinyalde, Satürn'ün bir halkasının kaybolduğu ve bu dengenin dünyayı da etkileyeceği anlatılıyordu. Eğer halka geri dönmezse, dünyadaki manyetik alan zayıflayacaktı. YiğitAlp hemen uzay giysisini giydi ve Satürn'e doğru yolculuğa çıkmaya hazırlandı. Görevinin ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Çünkü dünyayı koruma sorumluluğu omuzlarındaydı. YiğitAlp Satürn'e vardığında, gezegenin halkaları arasında büyük bir eksiklik fark etti. Kayıp halka, Satürn'ün dengesi için çok önemliydi. Satürn'ün koruyucusu ona halkayı geri getirmenin önemini anlattı. YiğitAlp, Satürn'ün çekirdeğine yakın bölgede kayıp halkanın izlerini aramaya başladı. Parçalanmış küçük taşlar, halkanın bir fırtınada sürüklendiğini gösteriyordu. Halkanın kalıntıları, Satürn'ün etrafında güçlü bir fırtınanın ortasındaydı. YiğitAlp, fırtınaya girerek halkanın kaybolduğu yeri bulmaya çalıştı. Cesurca fırtınanın içinden geçerek halkayı buldu. Satürn'ün koruyucusu ona özel bir enerji kristali verdi. Bu kristal, halkayı yeniden birleştirip Satürn'ün etrafında denge sağlayacak güce sahipti. YiğitAlp, kristali halkanın merkezine yerleştirerek onarım sürecine başladı. Fırtınanın içinde halkayı yeniden inşa etmek oldukça zordu. YiğitAlp, halkayı Satürn'ün çekimine uygun şekilde bir araya getirdi ve kristali yerleştirerek enerji akışını başlattı. Onarılan halkayı, Satürn'ün etrafında yavaşça döndürerek gezegenin etrafına yerleştirdi. Halkanın geri dönüşü Satürn'ü rahatlattı ve dünya üzerindeki manyetik etkisi yeniden dengelendi. Halka yerine yerleştirildiğinde, dünyaya doğru güçlü bir enerji akışı oluştu. Bu, dünyanın manyetik alanını yeniden güçlendirdi. YiğitAlp, bu başarıyı gökyüzüne bakarak kutladı. Satürn'ün koruyucusu, Yiğit Alp'e bir teşekkür mesajı gönderdi. Dengeyi sağladığın için teşekkürler, YiğitAlp. Artık hem Satürn'ün hem de dünyanın dostusun. YiğitAlp, dünyaya geri döndüğünde tüm gezegenin ona minnettar olduğunu gördü. Herkes onun cesurca mücadelesini konuşuyordu. Yiğit Alp'e özel bir kahramanlık madalyası takdim edildi. Madalyanın üzerinde dünyayı ve Satürn'ü kurtaran kahraman, YiğitAlp yazıyordu. YiğitAlp, madalyasını saklayarak yatağında uykuya daldı. Satürn ve dünya arasındaki dostluk anısını kalbinde taşıyor ve yeni bir macera hayaliyle gözlerini kapatıyordu. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.